Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine canlı yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Shakespeare'in önemli bir figürü, özellikle Venedik Taciri'ndeki Shylock karakteriyle Netanyahu'nun karşılaştırıldığı, bu iki figürün karşılaştırıldığı bir makale okuyacağız arkadaşlar. Bu makale tabii ki bizim makalemiz değil. E, bu makaleyi Halide Aral e, yazmış. Kul hakkına girmemek için adını veriyoruz. Bizim kimsenin şeyini kul hakkına girmek gibi bir niyetimiz yok. Sadece istifade etmek istiyoruz yazdıklarını. Hacettepe İngiliz Dili Edebiyatı'nda öğretim görevlisi ve Çankaya Üniversitesi'nde görev yapmış. Evet arkadaşlar. Dört kitap şey, edebiyat çevirisi, dört kitap çevirisi, makaleleri bulunuyor. Önemli bir isim. Evet. Şimdi tarihin çok farklı dönemindeki iki figür. Venedik Taciri'ndeki, biliyorsun Venedik Taciri yani önemli bir oyun, yani Shakespeare'in oyunu. Ee, yani bu bu Batı dünyasında, Doğu dünyasında da Mısırlı kendisi Tevfik El Hakim var biliyorsunuz. Ünlü tiyatrocu. O da ünlü bir tiyatrocu. Tabii, e, yani konular genelde e, aynı ama üslup farklı tabii ki. Evet, e, bununla ilgili biz video yapmıştık. Yani Shakespeare gerçek mi değil mi? Önder Hocam'la beraber İngiliz Dili Edebiyatı, Bingöl, Bingöl Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı Bölüm Başkanı Önder Hocam'ızla Shakespeare dahi mi yoksa deli mi yoksa işte böyle bir e, figür var mı yok mu, yazar var mı yok mu ile ilgili e, program yaptık. Videomuz var, izleyebilirsiniz. Tarihin iki çok farklı dönemindeki iki figür. Venedik Taciri'ndeki Yahudi tefeci Shylock karakteri ve Netanyahu'nun aynı dine mensup olmak gördüğüm ilk benzerliği, kişiliklerini ve dış dünyaya karşı tavırlarını kin ve nefretle biçimlendirmeleri, diğeri ise kendilerine şartsız hak vermeleri. İsrail'in Netanyahu liderliğinde Gazze'de yapılan soykırım ardından İran'da İran'a ölümlere yol açan füze saldırısı sonrası pek çok ülkede sıradan insanlar, sanatçılar, siyasetçiler İsrail'i kınadı. Katliam hala devam ederken dünya kamuoyunda İsrail karşıtlığı da büyüyor. Antisemitizmle hiç ilgisi olmayan bu hak, haklı tepkileri medya, medyada takip eder ve Avrupa ve Amerika'da Siyonizmi onaylamadığını dile getiren endişeli üzgün Yahudileri sosyal medyada izlerken Netanyahu'nun Venedik Taciri'ndeki Yahudi tefecisi Shylock karakterine çok benzediğini düşündüm. Tarihin iki çok farklı dönemindeki bu iki figürün aynı dine mensup olmak dışında gördüğüm ilk benzerliği kişiliklerini ve dış dünyaya karşı tavırlarını kin ve nefretle biçimlendirmeleriydi. Bir diğeri ise kendilerine kayıtsız şartsız, şartsız hak vermeleriydi. Bu mutlak haklılık duygusunun insanı nasıl bağnaz ve acımasız hale getirebildiğine ve sonuçta ironik biçimde haklılık zeminini nasıl yok ettiğine dikkat çekmeyi anlamlı buldum. Bu nedenle Shakespeare'i kurgu, Shakespeare'in kurgu dünyasındaki Shylock'u Netanyahu'yu referans olarak almanın işlevsel olacağı kanısındayım.
Venedik Taciri bir on altıncı yüzyıl oyunudur. Yani Orta Çağ değerleri ve hümanist eğitimin Batı kültürüne kattığı yeni değerlerin birlikte var olduğu Rönesans İngiltere'sine yazılmış bir oyun. Filmi de var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Hatırlayacak olursak bu yıl, bu yüzyıl felsefi anlamda mevcut Hristiyan dünya görüşünün sınırları dışına çıkıp Antik Yunan ve Roma felsefelerinin de benimsendiği, toplumsal yaşamda bireyciliğin geliştiği ekonomik düzende tüccar kapitalizminin feodal ekonomisinin yerini almaya başladığı ve insanların bu değişimler nedeniyle kendisini Orta Çağ'da olduğu gibi aidiyet duygusuyla güvende hissedemediği bireyin yalnızlaştığı bir dönemdir. Bu çalkantılı dönemde Shakespeare Venedik Taciri'ni yazarken özellikle değişen ekonomik sistemin insan ilişkilerine ve değerlerine etkisini incelemeyi hedefler. Oyunda Hristiyan ve Yahudi adalet anlayışlarını kıyaslanır, aşk, evlilik, dostluk gibi konular ele alınır. Ancak tüm romantik ve insani ilişkilerin merkezinde para vardır. Venedik finansın dünyasıdır ve tüccar kadar tefeci de bu dünyanın neredeyse efendisidir. Çünkü riski göze alan tüccar da yeri gelir kapital sahibi sağlamcı tefeciye ihtiyaç duyar. Paranın değerlerini belirlemeye başladığı Venedik'te aslında on altıncı yüzyıl Londra'sıdır. İki karakter, bir Hristiyan tacirle Antonio, bir Yahudi tefeci Shylock yeni ekonomik düzenin olmazsa olmazlarıdır ve değerler tartışmasının iki zıt ayağını oluştururlar. Shylock, Yahudi olduğu için Hristiyanların dışladığı, aşağıladığı bir tefecidir. Bu yüzden de Hristiyanlardan nefret eder ve onlarla ahbap olmaktan kaçınır. Shylock'un nefretinin odağı özellikle tacir Antonio'dur. Diğer tüccarların yanında kendisini Yahudiliği ve faizle para vermesi nedeniyle aşağıladığı için Antonio'ya kinlenir. Ancak kendisinden duyduğumuz kadarıyla Antonio çok eskiden beri duyduğu kinin asıl nedeni onun faizsiz para vererek Venedik'e faiz Venedik'te faiz oranını düşürmesidir. Oyunun hemen başında bir gün elime düşerse ondan hıncını alacağını ve asla affetmeyeceğini söyler. Shylock için tefecilik çok eski geçmişi olan kazançlı bir meslektir ve Antonio'nun faize faiz demesinden rahatsız olur. Hristiyan tacir Antonio da Shylock'tan nefret eder. Ancak nefretinin sebebi Yahudi olmasından çok faizle borç vermesidir. Antonio Hristiyan inancı doğrultusunda faize karşıdır ve bu nedenle ticaret yapmasına rağmen yeni gelişen Kaş Neos'un dışında kalır. Paradan yani cansız metalden kar, kar üretmeyi ticaret olarak görmez. Faizsiz borç para verir, dostluğu paradan üstün tutar ve birçok kişiyi borçlarını ödeyerek, ödeyerek Shylock'un elinden kurtarır. Birbirinden nefret eden birbirinin antitezi bu iki adamı Shakespeare tuhaf bir iş ilişkisinde bir araya getirir. Antonio bütün gemileri farklı ülkelere ticaret yapmak üzere gittiği ve elinde nakit para olmadığı için dostu Bassanio zengin ve güzel Portia'ya talip olabilsin diye Shylock'tan faizle üç bin duka borç almak istediğinde dostuna kefil olmayı kabul eder. Shylock, Antonio'nun kendisine muhtaç olmasından memnundur, fırsatı kaçırmaz ve şimdi faizli iş yaptığı için Antonio'yu kendisine yaptığı hakaretleri hatırlatarak açıkça kakıç kakar. Dahası hemen oracıkta Antonio'ya tuzak hissi veren bir teklifte bulunur. Faiz almak yerine notere gidip bir servet, senet imzalayacaklardır ve borç gününde ödenmezse borca karşı Shylock, Antonio'nun vücudunun istediği yerine yarım kilo et kesecektir.
Shylock bunu keyifle bir şaka, dostane bir teklif gibi sunar, senet yapılır ancak bir süre sonra Antonio'nun gemilerinin battığı haberi gelir ve borç gününde ödenmez. Bu arada Shylock'un kızı evdeki mücevherleri de alıp Hristiyan bir kocaya kaçmıştır ve babasının sıkı sıkı koruduğu mücevherleri eğlenirken su gibi harcadığı haberi gelir. Kızına duyduğu öfke kinini katmerleyince Shylock ölçüyü kaçırır, mahkemeden borcun iki üç katı para teklif edildiği halde reddeder ve bir kasap gibi bıçağını bileyerek Antonio'nun bedeninden yarım kilo et kesmek hakkında ısrar eder. Shylock'un Antonio'nun canına kastedeceği çok açıktır. Kin, nefret ve intikam. İlk karşılaşmamızda her ne kadar kindarlığı onaylamasak da Shylock'un Hristiyanlara duyduğu nefreti Hristiyanlara aşağılayan, dışlayan tutumları nedeniyle haklı bulabiliriz. Shylock Venedik'te bir Yahudidir, yabancıdır ve yalnızdır. Birbirini dostluk ilişkileri içinde destekleyen Hristiyanlar gibi. Ticaretin riskini göze alamaması, güvence ihtiyacı nedeniyle sağlamcı olması ve tefeciliği seçmesi bu koşullarda doğal görünür. Tevrat'ta Yahudi olmayana faizle para vermeyi meşru görüp tavsiye etti, tavsiye ettiği için Shylock'un faiz konusunda herhangi bir çekingesinin olmaması da normaldir. Kabul görmemenin aidiyet, aidiyet duygusundan yoksun olmanın acısını yaşayan Shylock'a sempati duyarız. Ancak işi intikama döktüğünde Shylock haklılık zeminini kaybeder. O ünlü ve etkileyici konuşmasının intikamını haklı çıkarma mantığını, mantığına dayandığını anladığımız anda irkilip geri çekiliriz. Bizi, bizi zehirlerseniz ölmez miyiz ve bize haksızlık ettiğinizde intikam al- almayacak mıyız? Venedik tacirinde geçiyor bu. Mahkemede Shylock merhamet etmemekte, et, etmemekte, yasanın uygulanmasına ısrar eder. Çünkü amacı intikamdır. Dük, Shylock'a hiç merhamet göstermezse nasıl merhamet beklersin diye sorduğunda kendinden emin, hangi hükümden korkacağım hiç, hiç haksızlık etmemişken diye cevap verir. Shylock'un durumuna en rahatsız edici olan paraya saplantı düzeyinde düşkünlüğüdür. Para onun için güç ve bir tür dokunulmazlık aracıdır. Varlığını, kimliğini korumanın güvencesidir. Ancak böyle düşünmenin üzücü sonucu sevgisizlik ve benliğin şeyleşmesidir. Shylock insanların değerini maddi varlıklarıyla ve o varlığı elinde tutma becerisiyle ölçer. Kızı bir Hristiyana karşılığında kızını kaybettiğini değil, mücevherlerini kaybettiğini üzülür. İflas ettiği ve artık parası olmadığı için değersiz bulduğu müflis diye aşağıladığı Antonio'yu fırsat bulmuşken öldürmek istemesinin nedeni Tubal'e de söylediği gibi hiçbir engel olmaksızın Venedik'te istediği gibi iş yapmaktır. Yani faiz oranı yükselmek ve karını artırmaktır. Shylock'un ruhunu maddeye, kine, nefret teslim, nefrete, te, nefrete teslim etmez. Onu katı merhametsiz bir insan yapar. Bunun bedelini de her şeyini kaybederek öder. Devlet bütün mallarına el koyar ve din değiştirip Hristiyan olmasına hükmeder. Bize ters gelse de oyunda dönemin Hristiyanları bu sayede ona kurtuluş yolunu açtıklarını düşünmüş olmalılar. Tek sevgi nesnesi kızı da onu çoktan terk etmiştir. on altıncı yüzyıldan günümüze geleneğinde Shylock zihniyetinin yani kin, nefret, intikam politikasının ne yazık ki İsrail'de devam ettiğini ve Netanyahu'da vücut bulduğunu söyleyebiliriz. Netanyahu da Shylock gibi paradan güç alan biri ve amacına ulaşmanın yolunun maddi güçten geçtiğini düşünüyor. Bunu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nda yeni yayınlanan İşgal Ekonomisinden Soykırım Ekonomisine başlıklı raporuna Haziran-Temmuz iki bin yirmi beş dayanarak rahatlıkla söyleyebiliriz. Rapora göre Gazze soykırımı sayesinde Tel Aviv borsası küresel büyük şirketler, özellikle silah tüccarları, büyük teknoloji şirketleri çok yüksek oranda kar etmiş. Rapor Gazze'de soykırımın devam etme nedeniyle İsrail'e ve küresel şirketlere kazanç sağlaması olduğunu belirtiyor. Ancak maddi güç getiren bu savaşın önemli olumsuz getirileri de var İsrail için. Netanyahu'nun masum, masum insanların canı üzerinden para kazanması yalnızca ülkesi işgal edilmiş Filistinler için değil, Yahudiler için de ciddi bir sorun yaratmış durumda. Çünkü Hitler'in uyguladığı soykırımı Filistin halkına yapmakla Yahudilerin Nazi Almanya'sında yaşadığı o korkunç Holocaust'tan sonraki haklı pozisyonları ellerinden alınabileceğini farkında bile değil ya da bunu hiç umursamayacak kadar güçlü buluyor konumu. Güçlü buluyor konumunu. Shylock-vari gözü dönmüş bir halde kasap gibi insanları öldürüyor. Kin ve nefret, <clears throat> kin ve nefretini masum insanlara yöneltmesi, bir ülkenin yerli halkını topyekün yok etmek için uğraşması çok büyük bir ironiye de işaret ediyor aslında. Siyonist Netanyahu asıl düşmana yani Hitler'e dönüşmüş ve durumda ve dünya kamuoyu bu gerçeği görüyor. Savaşın, daha doğrusu işgalin gerekçesini ülkesine yapılan füze saldırıları ve güvenlik sorunu olarak gösterse ve bunun intikamının sebebi kabul etse de hepimiz Netanyahu'nun gerçek motivasyonu, yayılmacı, vaat edilmiş topraklar ve seçilmiş üstün ırk, Shylock'un deyimiyle kutsal kavim ideolojisi olduğunu ve intikam objesini de epeyce geniş tuttuğunu biliyoruz. Netanyahu'nun Tanrı'nın Yahudilere vaat ettiğine inandığı, toprakları ele geçirmek istediği, burada yaptığı vahşi soykırımı Shylock'un kendi duruşunu haklı bulduğu gibi çok haklı buluyor. Tanrısının intikam benimdir tesniyede geçiyor. Demesine de aldırmayan bu ırkçı intikamcı adamın haksızlığını iç dünyasında ideolojisiyle rasyonalize etmesi kendi ve İsrail için nasıl sonuç, sonuçlanacak henüz bilmiyoruz. Ancak tarihten ve insan deneyiminden bildiğimiz bir şey var. Başkalarının yaşam hakkını kabul etmek yerine intikam diye direten, inatla iyiliği seçmeyen er ya da geç haklılığını ve geleceğini kaybeder. Haklılığını ve geleceğini kaybeder. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. <clears throat>